Merhaba, logo programlarında Merkez Bankası kurlarının sisteme nasıl çekileceğini ve bunun için nasıl bir ayar yapılması gerektiğini anlatacağım. Öncelikle program klasörünüze, yani daha doğrusu program kısa sağ tuş, özellikler diyerek dosya konumunu açıp burada Go3 olur, Tiger3 olur, programınız neyse fark etmiyor, ayar aynı. Tiger3 SYS ya da Go3 SYS, yani sistem işletmenine girmeniz gerekiyor. Çift tıklıyorum. Yönetimden firmalara geliyoruz. Burada ayar yapacağım ilgili firmaya sağ tuş, değiştir diyorum. Detaylar diyorum. Çalışma bilgileri sekmesinde döviz kurları aktarılacak adres. Genelde MyLogo seçili gelebilir. Bu MyLogo servisleri de önümüzdeki yıl duracak, bilginiz olsun şu anda kullanıyorsanız. Merkez Bankası'nı seçiyoruz. Aktarılacak döviz türü, yani hangi döviz türünün karşılığını aktarmak istiyorum ben. Tabii ki de TL olarak buradan TL'yi seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Programınız açık ise bu işlemi yapar iken programınızı kapatıp tekrar açmanız gerekiyor. Şu anda benim programım kapalı olduğu için direkt açıyorum. Programa giriş sağlıyorum. Dosyadan günlük döviz kurları diyorum. Sağ alttaki döviz kur aktarımı butonuna basıyorum. Tarihin yanındaki üçüncü buton. Tıklıyorum. Hangi tarihler arası, yani buradan 01.04.2023 deyip ya da daha eski bir tarih yazarak çekebilirim kurları. Başlat diyorum.
TCMB'den başarıyla alınmıştır. Burada bir gün önceye gelip gördüğünüz gibi diğer kurlarında geldiğini görebilirsiniz. Buradaki fark şu şekilde, bildiğiniz üzere Merkez Bankası'ndaki kurlar 15.30'dan sonra güncelleniyor. Yani şu şekilde burada da yazar. Döviz kurlarını mesela listeleyeyim. Ayın 5'i göster diyorum. 5.4.2023 günü saat 15.30'da belirlenen gösterge. Yani siz bu işlemi 15.30'dan önce çalıştırdığınızda, zaten bu bilinen bir bilgi, ek olarak ben de söyleyeyim. Bir önceki günün kurunu alırsınız burada. Bilginiz olsun. Buradan çektiğim zaman başlat dediğimde 15.30'dan önce ise bir önceki günün kurunu alır. 15.30'dan sonra zaten kur güncellenmiş olacağı için ilgili kuru alır. Günde iki defa kur çalıştırabilirsiniz bundan dolayı. Genel olarak bu şekilde Merkez Bankası'ndan döviz kurlarını rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.